Davet etmiyorum. Ama ürün alınmasının hızlandırılması ülkemiz için tek bir deneyle kesin sonuca varılamayacak kadar önemlidir.
Nikolay Ivanoviç.
Çocuklarına veriyor. Çocuklar torunlarına ve sonuçta Çukçi'de tahıl, Saratov'da muz yetiştirebiliriz. Anlamıysa...
Kutuplarda her şey.
Onlar için elverişli ortam yaratacağız. Onları yeniden eğiteceğiz. Tıpkı ıslah edici çalışma kamplarında istediğimiz bitkiyi elde ettiğimiz gibi. Onlar kendi özelliklerini çocuklarına veriyor.
Yoldaş Stalin'le burada gör.
Var. Ama onları sonra soracağım.
Natalya Karlovna, bir dakika kalın lütfen. Sıkılmaya gerek yok Natasha.
Senin kullandığın yöntemin en önemli ögesi çevrenin bitkiyi oluşturduğudur. Demek oluyor ki Marx'ın, Engels'in, insanların oluşturdukları toplum için geçerli olan kuralları
Bu bana mı? Aa, ne güzel. Söyle bakalım, bunu kendin mi yaptın yoksa bir ressama mı yaptırdın?
Ben yaptım efendim.
Öyleyse...
Zamanımız var sanıyorum. Natasha lütfen. Beş kıtaya dönelim. Hadi. Bazen...